Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamızda bir sayı probleminin çözümüne bakacağız. Sorumuz şu şekilde. X, Y ve Z birbirinden farklı birer rakam olmak üzere 2x artı 3y eksi 5z ifadesinin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diye sorulmuş. Çözüme bakıyoruz. Şimdi bu sayılar için birbirinden farklı birer rakam denmiş. Rakamlar neydi? 0'dan 9'a kadar olan sayılardı. Birbirinden farklı dendiğine göre biz bu ifadede sadece her birinden birer kez kullanacağız. Şimdi bakıyorum ifadede negatif taraf neresi? Eksi 5z. Z yerine ben buradaki en büyük sayıyı verirsem buradaki ifadeyi olabilecek en küçük haline getiririm. Ben buraya 9 yazıyorum. Eksi 45 oluyor. Sonra pozitif olan değişkenlere bakıyorum. Bu 2x, bu 3y. Elimde ne var? 0 ve 8'e kadar olan sayılar. Bunlardan en küçüğü 0'ı ben buradaki en büyüğünün üzerine koyuyorum ki bunu buradan kaldırayım. Değeri 0 olsun. Sonra elimde bundan sonra 0'dan sonraki en küçük sayı olan 1 kaldı. Onu da x'in yerine koyuyorum. Ve sonuç ne oluyor? 2 artı 0 eksi 45 eksi 43 oluyor. Bu tip sorularda şu en küçük en büyük ifadesiyle bu birbirinden farklı ifadelerine dikkat ediyoruz ki işlemimizi ona göre yapalım. Yani birbirinden farklı denmemiş olsaydı x'i ve y'yi 0 yazıp buraya da 9'u yazaraktan eksi sonucu eksi 45 olarak bulacaktık. Ama birbirinden farklı dendiği için buna 0, buna da 1 vermek zorunda kaldık. Bunlara dikkat ediyoruz. Yoksa sınavlarda şaşırabiliriz. İşlem hatalarına da yapmamaya dikkat ediyoruz. Doğru çarpıp toplama işlemlerini de doğru yapmaya çalışıyoruz. Buradaki ifadelere dikkat edip işlemleri de doğru yaparsak zaten test sınavlarında özellikle doğru sonuca ulaşırız. Evet, bu kadardı. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Matematiği sevin. Matematik güzeldir. Bunu unutmayın.